Merhabalar, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere olgun muzla, hindistan cevizi ile yapmış olduğum harika bir lezzetle geldim. Çok az bir malzeme kullanıyoruz. Tarifimiz diyetliktir, güvenle deneyin. İlk önce muzumuzun kabuğunu soyalım. Daha sonrasında kase içerisine alarak çatalla çok güzel bir şekilde ezerek püre haline getirelim. Muzumuzu olgun bir şekilde kullandığımız için bal ya da pekmez kullanmamıza bile gerek kalmıyor. Gerçekten o kadar güzel bir lezzet veriyor ki tadını inanılmaz hissedeceksiniz ve lezzet olarak da garantisini veririm. Eminim ki bir oturuşta yiyebileceğiniz kadar güzel oluyor. Gerçekten de tavsiye ederim. Muzumu püre haline getirdikten sonra üzerine bir su bardağı kadar hindistan cevizi ekliyorum ama bunu kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü muzun büyüklüğünden, küçüklüğünden az gelebilir, çok gelebilir. O yüzden de kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben ilk etapta bir su bardağı ekledim. Yeterli gelmeyince yarım su bardağı daha ilave ettim. Ben ilk etapta bir su bardağı ekledim ama muzun nemini çok fazla çekmedi. O yüzden de yarım su bardağı daha ekledim ama eklerken de dikkat edelim, çok fazla kuru bir şekilde de olmasın. Şekil verirken de birer tatlı kaşığı kadar ölçü alıyorum. Bir tane de fındık kullanıyorum. Fındık kullanmak zorunda değilsiniz. Evinizde varsa kullanırsınız. Yoksa direkt yuvarlayarak da şekilde verebilirsiniz. Tamamını aynı işlemden geçirelim. Son olarak da dış görünümü birazcık daha böyle hindistan cevizi dolu dolu dursun diyerekten bir kaseye ben birazcık hindistan cevizi ekliyorum. Daha sonrasında da dışını da birazcık hindistan cevizine buluyorum. Daha sonrasında da hiç bekleme yapmadan hemen tadına bakabilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.